Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere kadife iplikten salyangoz örmesini göstereceğim arkadaşlar. Ben kadife iplik olarak Himalaya Dolphin Baby tercih ediyorum. Dokusu hoşuma gidiyor. Beyazın renk kodunu istiyorsanız ekranda gördüğünüz gibi. Mavinin etiketi kaybolduğu için renk kodu veremeyeceğim maalesef ama istediğiniz herhangi bir yumağı da kullanabilirsiniz, herhangi bir rengi. Tığ olarak dört dört buçuk arası tercih ediliyor. Ben elime daha uygun geldiği için dört milim tercih ediyorum. Siz hangisini dilerseniz. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak üç zincir çekerek başlıyoruz. Kadife ipliklerde sihirli halka yapması biraz zor olduğu için ben zincir çekerek başlıyorum. üç zincir çekiyorum arkadaşlar. İkinci zincire, yani ortadaki zincire altı tane ilmeksiz, yani sık iğne yapıyorum. Böylece sihirli halka içine altı sık iğne yapmış oluyorum. Kadife iplikte ilmekler birazcık koton ipliklere göre daha belirginsiz olsa da yine de bu şekilde tane tane görünüyor. İlerleyen sıralarda daha da belirginleşiyor. Korkmadan rahatça örebilirsiniz bence. Farklı renkte bir iplik kullanarak yer belirleyici yapıyorum. Her sırada yer belirleyici tak çıkar bana çok zaman kaybı gibi geliyor. Bu şekilde tercih ediyorum. Burada her ilmeğe çift batıyorum. altı tane ilmeğimin sayısı on ikiye çıkıyor arkadaşlar. Her ilmeğe çift batıyoruz. altı ilmeğimiz on iki oluyor bu şekilde. Evet, şimdi sıra sonuna yaklaştım. Sonuncuyu da yapıyorum ve ipimi, yer belirleyicimi bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi arkaya atıyorum arkadaşlar. Sonra o ipi kenara çekip tekrar örüyorum. Şimdi bu ördüğümüz sırada, yani üçüncü sırada bir tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Tek sık iğne, ikinci ilmeğe iki kere batıyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. altı kere yapacağız arkadaşlar toplamda ve on sekiz ilmek olacak sıra sonunda. Toplamda on sekiz tane ilmeğimiz olacak. Video çok uzun olacağı için ben birçok yerine hızlandırarak yaptım. Yoksa saatlerce bir salyangoz videosu izleyecektiniz. Evet, sıra sonuna geldim. Tekrar ip yer belirleyicimi öne attım. Şimdi iki tane sık iğne, üçüncüsüne çift batıyoruz. İki tane tek, üçüncüye çift ve toplamda yirmi dört tane sık iğnemiz olacak.
Evet, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar altı kez yapıyoruz. iki tek, üçüncüye çift batıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sonuncuyu da yapıyorum. iki tek, üçüncüye çift ve tekrar yer belirleyici ipimi arkaya doğru atıyorum ve beşinci sıraya geçiyorum. Şimdi üç sık iğne, dördüncüye çift batıyorum. Diğer sıralarda yaptıklarımızla aynı. Doğru orantılı bir şekilde artıyor. Bu sefer de üç sık iğne, yani üç tane tek, dördüncüye çift yapıyoruz arkadaşlar. Ve bunu sıra sonuna kadar altı kez tekrarlıyoruz. Evet, şimdi sonuncuyu yapıyorum. Çifte batıyorum arkadaşlar. Yer belirleyicimi tekrar öne geçiriyorum ve hiç artırma veya eksiltme yapmadan beş sıra örüyoruz arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sıraları hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmadan bir, e, otuz sık iğne olarak örüyoruz. beş sıra ördükten sonra bu şekilde görünüyor. Birazcık daha büyümüş oluyor oyuncağımız. Şimdi üç sık iğne, dört ve beşi eksiltiyoruz arkadaşlar. Artırma ve eksiltmeler için sayfama bakabilirsiniz. Sıra sonuna kadar toplamda altı kez bu şekilde yapıyoruz. üç sık iğne, sonra bir eksiltme. Buraları biraz yavaşlattım ki rahatça görebilirsiniz. Evet, üç sık iğne, sonra bir eksiltme yapıyorum. iki ilmeği çekip tek seferde iki yere batıp tek seferde çekiyoruz arkadaşlar. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi sonuncuyu da yaptım. Tekrar yer belirleyicimi öne doğru çektim ve şimdi bu sırada iki sık iğne ve bir eksiltme yapacağız. Sıra sonuna kadar toplamda altı kez yapacağız. iki sık iğne, üç ve dördü eksilteceğiz. Evet, buraları biraz yavaşlattım ki daha net görebilirsiniz.
Bir eksiltme yapıyoruz.
Sıra sonuna kadar dediğim gibi toplamda altı kez yapıyoruz ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sonuncuyu da yaptıktan sonra iyice küçülmeden kilitli gözlerimi takmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ilerleyen sıralarda çok daha zor olacak benim için. sekiz milim gözleri sekiz ve dokuzuncu sıraların arasına takıyorum. E, arasında kaç milim ol, e, kaç sıra olacağı tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben e, beşinciye takıyorum. Yani aralarında dört sık iğne boşluk bırakıyorum. Ama bu sizin tercihinize kalmış. Daha e, yakın göz tercih ediyorsanız daha yakın takabilirsiniz. Benim taktıklarım bu şekilde görünüyor ama şu anda gösterdiğim gibi daha yakın gözlerde kullanan arkadaşlar olabiliyor. Ben geniş tercih ettim bu oyuncağımda. Şimdi mühürleme işlemi yapacağım arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Önce kilitli gözlerimin kilitlerini takıyorum. Plastik olanları. Daha sonra mühür, çakmakla mühürleme yapacağım. Çakmağımı alıyorum. Arta kalan siyah kısmını ekranda da gördüğünüz gibi ateşle yakıyorum. Güzelce eridikten sonra çakmağın tersiyle bastırıyorum. Bu işlemi yaparsanız kilitli gözleriniz bir daha çıkmaz arkadaşlar. Çünkü birazcık böyle genişlik oluşuyor ve oraya mühürleniyor. Tekrar gösteriyorum. Bu işlemi bence mutlaka yapmalısınız. Evet, kilitli gözlerimizi de mühürledikten sonra örmeye devam edebiliriz.
Şimdi yer belirleyici ipimi tekrar arkaya atıyorum. Ve burada bir eksiltme yapıyorum. Şimdi tekrar altı sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bir de ortalarda eksilteceğim. Yani bu sırada toplamda iki tane eksiltme yapmış olacağım. Karşılıklı yapabilirsiniz. altı sık iğne. Benim gibi direkt e, yanında eksiltme yaparsanız altı sık iğneden sonra bir kez daha eksiltme yaparsınız ve bu şekilde sırayı tamamlamış olursunuz. Bu sırada artık elyaf doldurmaya başlayabiliriz. Çünkü oyuncağımızın ağız kısmı bayağı daralmaya başladı. İlerleyen sıralarda çok daha zor olacak. Geniş kısmı, o kafa kısmını dolduralım. Evet arkadaşlar, elyafı ben taş gibi doldurmuyorum ama sıkı dolduruyorum. Ördüğüm oyuncakların formu da uzun süre bozulmuyor. Kaç yıl önce ördüğüm oyuncaklar bile aynı ilk günkü gibi durabiliyor. Çok güzel oluyor. Bu sırada artırma veya eksiltme yapmadan on dört x olarak on bir sıra öreceğim arkadaşlar. O yüzden buraları böyle hızlıca geçeceğim ki hiç artırma veya eksiltme yapmıyorum. on bir sıra aynı şekilde örüyorum. Arkadaşlar dört beş sıra ördükten sonra elyaf doldurun. Tamamen elyaf doldurmak için çok uzatmayı beklemeyin. dört beş sırada bir elyafınızı destekleyerek doldurun. Tığınızın arkasıyla ekranda da gördüğünüz gibi destekleyebilirsiniz. Kendiniz bir kalem kullanabilirsiniz. Ee, elyaf doldurma maşaları var. Onlardan alabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış.
Şimdi şapkayı öreceğiz arkadaşlar. Yine mavi ipimi elime alıyorum. üç zincir çekiyorum. Ortadaki zincire, yani ikinci zincire altı x yapıyorum. Yani altı kez sık iğne yapıyorum. Evet, farklı bir renk ipli, ip ile sıra belirleyicimi tekrar takıyorum. Şimdi ikinci sırada hep artırma yapıyorum. Toplamda on iki e, tane sık ilmeğim olacak arkadaşlar. Her ilmeğe çift batıyorum. Evet, hepsine çift batarak toplamda on iki tane ilmeğim olacak. Şimdi sıra sonunda arkadaşlar tekrar bir önceki yerde de gösterdiğim gibi yer belirleyicimi arkaya atıyorum. Bir tek bir çift yapıyorum arkadaşlar. Yani bir tane sık iğne, yanındaki ikinci sık iğneye çift batıyorum. Ve bu şekilde toplamda altı kez yaparak sıra sonuna kadar örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üç, e, dördüncü sıraya geçtim. Burada iki x ve üçüncüye artırma, yani iki tane tek yapıyorum. Üçüncüye çift batıyorum ve bunu altı kez tekrarlıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Ekranda da görüyorsunuz zaten, takip ederek de örebilirsiniz. iki tane tek, üçüncüye çift yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum. Şimdi üç tane tek ve dördüncüye çift yapıyorum. Beşinci sıramızda bu şekilde oluyor. Toplamda otuz x oluyor. üç tane tek, dördüncüye çift batıyorum. Sıra sonuna kadar altı kez tekrarlıyorum ve bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum.
Yer belirleyicimi tekrar atıyorum. Arka lobdan örerek, yani B L O'sundan örerek beş sıra öreceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha yavaş oluyor ama beş sıra B L O yapacağım. Hiç artırma veya eksiltme yapmıyorum. Ördükten sonra da bu şekilde görünüyor. Böyle çizgi çizgi gibi görünüyor. Koton ipliklerle ördüğünüzde daha da belirgin olur. Şimdi bu sırada bir tane sık iğne, yanındakine çift batıyorum arkadaşlar. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Bir tek, bir çift. Tekrar bir tek, yanındakine bir çift yapıyorum ve sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Çok güzel bir şapka elde etmiş oluyoruz. Şapkamızı da tamamladık arkadaşlar. Evet, iplerimi çıkarıyorum ve bu şekilde bir şapkamız elde ediliyor. Şapkanın içine de bir miktar elyaf dolduruyorum. Çok aşırı da değil, çok az da değil. O kararı kendiniz zaten elinizle ayarlayabilirsiniz. Şapkayı e, sabitleyici iğneler yardımıyla sabitliyorum ve sonrasında çok rahat dikiyorum. Eğer sabitlemezsem kayar. Bu sefer de sonrasında söküp tekrar dikmem gerekebilir. Hiç gerek duymuyorum böyle şeylere. Direkt sabitliyorum. En kolayı ve en güzeli oluyor. İğne olarak bu plastik yün iğnelerini kadife iplikleri dikerken çok kullanıyorum. Şapkanın en ucundan değil de artırma eksiltme yapmadan önceki son sıradan dikerseniz daha böyle e, güzel bir görüntü elde edeceksiniz ve benimki gibi olacak.
Biraz ileriye batıyorum ve sonrasında ilerisinden değil de gerisinden tekrar batıyorum. Böylece daha sağlam bir dikişiniz oluyor. Ve bunun en az iki sıra, yani iki tur yapın ki çocuklar oynarken şapkalar sökülmesin. Her ördüğüm şeyi yani tekrar tekrar dikme gibi bir huyum var ve hiçbir zaman da oyuncaklarım sökülmüyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi gerisinden tekrar batarak ve bir yandan da sırası geldikçe iğneleri çıkararak bu şekilde örüyorum. İkinci turu da örüyorum arkadaşlar. Böylece daha da sağlam, daha belirgin oluyor. Çok güzel oluyor. Nasıl bitireceğinizi de gösteriyorum. Bu şekilde bir ilmeğin yanından içinden geçiriyorum. Bir çevirip bu şekilde ekranda da görüyorsunuz, içinden geçiriyorum. Güzelce sıkıştırıyorum. Ve sonrasında herhangi bir yerden ipimi çıkarıyorum. Ve o kalan ipliği de dibinden kesiyorum. Sıra geldi salyangozun mavili kısmını, kabuk kısmını dikmeye. Arkadaşlar buraları böyle biraz yavaş gösteriyorum ki daha rahat görebilirsiniz. Böyle yandan geçiriyorum. Sonra onu kıvırıp aşağı taraftan tekrar yandan geçirerek bunu bu şekilde kıvıra kıvıra kabuk kısmını oluşturuyorum. Şimdi oradan biraz yukarı çıkıyorum. Ekranda da görüyorsunuz. Kıvırıyorum. Ve aşağıdan tekrar yandan geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum.
Kıvıra kıvıra en dibe kadar geldim. Şimdi salyangoza birazcık böyle çok sıkı dikmemiz gerekiyor ki kabuğu çok böyle yapışık güzel görünsün. Yoksa bu şekilde aşağıda görünür. Kabuğundan da aynı şekilde böyle yandan geçiriyorum. Sonra kabuğundan dikiyorum. Bir salyangozun gövdesinden bir kabuktan dikerek bu şekilde birbirlerine sabitliyorum arkadaşlar. Gövdeye iyice sabitledikten sonra bu şekilde aralardan tekrar girip çıkıyorum arkadaşlar iğnemle. Bu şekilde daha sağlam olduğunu düşünüyorum. Bundan defalarca ördüm. İnanın bana bunun çok faydası oluyor. Çünkü çocuklar açmaya çalışıyor. Ama büzdürmemeye de dikkat edin. Kabuğu büzülmesin bu şekilde yaparken. Ve şimdi bitiriyorum. Bitirirken bir ilmekten böyle yandan çeviriyorum. İpimi kıvırıp içinden geçiriyorum arkadaşlar. Güzelce sıkıştırıp rastgele herhangi bir yerden çıkarıp ve ipimi kesiyorum. Böylece oyuncağımı tamamlamış oluyorum. Evet arkadaşlar, ördükten sonra oyuncağımız bu şekilde görünüyor. Herhangi bir ağız burun işlemeleri tamamen sizin zevkinize kalmış. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.